Merhaba arkadaşlar, phpoffice.com derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere değişkenler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Değişkenler her dilde olduğu gibi PHP'de çok önemli bir konudur. O yüzden iyi anlamanızı, iyi dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi arkadaşlar önce kafanızda canlandırmak için bir Paint açalım. Şöyle yapalım. Şimdi değişkenleri biz bir kutu ya da bir kovaya benzetiriz arkadaşlar. Şöyle bir kova çizecek olursak, biraz iğrenç çizim oldu ama olsun, anlamanız için. Bu kova bizim değişkenimiz arkadaşlar. Bunu biz PHP'de değişken diye adlandırıyoruz. Bu kovanın içerisine diyelim ki işte su doldurduk. Bu içerisine doldurduğumuz su da PHP'de veri anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar ileride mesela veri tabanlı işlemler yapacağımız zamanlarda, örnek veriyorum veri tabanından işte kullanıcı adını çekmemiz gerekecek ve kullanıcı adını bir değişkene atayacağız. Bu değişkene atadığımızda da kullanıcı adını değişkenin ismini yazdığımız her zaman ekranda görüntüleyebileceğiz. Bunu hemen şeyde gösterelim. Kodlama olarak gösterelim editörümüzde. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptık. Hemen PHP taglarımızı açıp kapayalım. Şöyle. Evet. Şimdi bir değişken tanımlamasını gösterelim öncelikle. Değişkenler dolar ile başlayıp ardından bir değişken ismi belirlenir. Örnek veriyorum, buna kutu dedik. Daha sonra eşittir dedim. Değişkenime veri atacağım için tırnaklarımızı açtık. Çift tırnak açtık. İçine su dedik. Yani kutu içerisine su değişkenini tanımladık. Bakalım değişkenimizi ekrana yazdıralım. Ekrana ne yazacak? Kutu, dolar kutu yazdım. Gördüğünüz gibi. Localhost'umuza geldim. Bakın su. İçindeki veriyi bize gösterdi. Burada diyelim ki kullanıcı adı yazdım. Kullanıcı adına phpoffice.com dedim. Noktalı virgülle kapattım. Dolar kullanıcı adı dedim. Pardon, tabi bu şekilde olmaz. Echo dolar kullanıcı adı dedim. Noktalı virgül dedim. Ve localhost'umuza bakalım. Gördüğünüz gibi çağırdı. Peki arkadaşlar buradaki makaleleri zaten okuyorsunuz. Bakın şurada mesela bir örnek göstermişiz. Eğer bu çift tırnaklar olmazsa ne olur? Bakalım. Şimdi kaydedip Deniyorum. Bunları hep denemeniz lazım ki yanlışların nasıl olduğunu görmeniz açısından. Gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü neden? Buradaki ifade bir string ifade olduğu için bunları daha sonra göreceğiz. Ve mecburen tek tırnak, çift tırnak arasında çağırabiliyoruz. Tabii ben dedim diye yine şey yapmayın arkadaşlar. Bunları hepsini kontrol edin ki daha iyi öğrenebilirsiniz. Biraz araştırmacı olmanız gerekiyor. Bakın tek tırnak arasında çağırdım bu sefer. Bakın yazdı. Demek ki tek tırnakta sıkıntı olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar peki şöyle bir şey yazmışız. Değişken değeri değişir mi? Evet, değişir. Örnek veriyorum, mesela kullanıcı adına adı diye bir değişken tanımladık. İçerisine phpoffice.com dedik. Peki bu değişkeni işte sayfalar boyunca yazdınız, yazdınız, yazdınız. Bir yere daha geldiniz. Bir daha kullanıcı adı diye bir değişken tanımladınız. Aynı isimde. Tekrar buna bir isim atadınız. Dediniz ki merhaba kullanıcı dediniz. Noktalı virgülle kapattık ve kullanıcı adını tekrar çağırdınız. Normalde ne olması gerekiyordu? Bunun gelmesi gerekiyordu, değil mi? Bakalım ne geliyor. Bakın gördüğünüz gibi merhaba kullanıcı yazdı. Çünkü biz değişkeni değiştirmiş olduk. Demek ki değişken değeri değişebiliyormuş. Peki arkadaşlar, burada bir değişken kurallarından bahsetmişiz. Bu değişken kuralları ne olması gerekiyor? Öncelikle şöyle bakacak olursak değişkenler Türkçe karakter kullanılmamalıdır demişiz. Bakalım. Şöyle yapalım. Şurayı şöyle silelim. Burada mesela ünlem, yani Türkçe karakter Ü olan bir değişken tanımlayalım. Bunun içerisine de karakter diyelim. Noktalı virgülle kapatıp echo ile dolar Ünal'ı yazdıralım, bakalım ne olacak. Localhost'uma geliyorum, yeniliyorum. Karakter dedi. Normalde arkadaşlar belki bazı Türkçe karakterler olabilir. Mesela bir Ç'yi deneyelim. Şöyle bir şey yapalım. Mesela channel diyelim bakalım. Bunda ne yapacak? Bunda da çalıştırdı. Aslında şöyle arkadaşlar, burada zaten kullanılmamalıdır diye söylemişiz. Bazen Türkçe karakterlerde hatalar verebiliyor değişkenler. Bunu biz el alışkanlığı yapmamamız gerekiyor. Çalışmaz değil ama hata verebilir. Hatta şöyle bir şey olabilir. Mesela biz şu anda WAMP server'da localhost'ta çalışıyoruz ama belki de bir siteye yani online ortamda yaptığımız zaman bu değişkenleri okumayabilir, hata verebilir. O yüzden mümkün olduğu kadar Türkçe karakterler kullanmamaya çalışın. Değişkenlerde büyük küçük harf duyarlılığı vardır arkadaşlar. O da şu şekilde. Mesela dolar A diye bir değişken tanımladım. İçerisine de alfabe dedim.
Daha sonra tekrar dolar küçük a diye bir değişken tanımladım. Buna da alfabetik dedim. Şimdi echo dolar büyük A dediğimde gördüğünüz gibi bakın büyük A yazdım. Normalde alfabe yazması gerekiyor şu anda. Gördüğünüz gibi alfabe yazdı. Peki küçük A'yı çağıralım bakalım. Onda da alfabetik yazacaktır. Gördüğünüz gibi alfabetik yazdı. Yani değişkenler küçük ve büyük harf duyarlıdır arkadaşlar. Değişken isimlerinin başında virgül, nokta, ünlem, et işareti, işte parantez, eşittir gibi semboller ile başlayamaz. Yani ne demek istiyoruz? Şöyle diyelim. Mesela dolar eşittir işte kutu diyemeyiz. Bakın zaten karakter de hemen bozuldu. Yine deneyelim. Bakın merhaba diyelim. Merhaba verisini atadık. Echo dolar eşittir kutu dediğimizde hata verecektir. Gördüğünüz gibi syntax hatası verdi. O yüzden dediğim gibi bu işaretleri kullanamıyoruz. Değişkenler ismi içerisinde alt tire dışında sembol kullanılamaz. Hemen onu da deneyelim. Tekrar siliyorum. Dolar mesela kullanıcı, bakın alt tire kullanabilirim ama normal tire kullandığımda ne olacak? Bakın yine karakter değişti. Yani hata verecek. Tekrar merhaba php Ofis dedim. Noktalı virgül echo dedim. Dolar kullanıcı adını ekrana yazdır dedim. Bakalım, gördüğünüz gibi yine hata verdi. Değişken adı uzunluğunda kısıtlama yoktur. Bunu da gösterelim arkadaşlar. Zaten dolar olmadan değişken olmayacaktır. Onu yazmamışız ama mesela dolar merhaba bugün nasılsınız, iyi misiniz, php Ofis diyelim. Eşittir. Yani bunu tabi uzatabiliriz de. Yani bunu şu şekilde mesela, yani bu uzayabildiği kadar uzar. Fark etmez arkadaşlar. O yüzden değişkenlerde böyle bir şey yoktur. Mesela bir hemen veri atayalım. Deneme dedik. Deneme diye bir veri atadık. Şimdi echo. Evet, şurada çıktı. Dedik. Tabi burada başına noktalı dolar işareti koymazsak yazmaz. Evet. Bu değişkenimizi çağır dedik. Gördüğünüz gibi deneme geldi. Demek ki değişken adı uzunluğunda bir kısıtlama yokmuş arkadaşlar. Değişkenlerde anlatacağımız bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.